MasterChef Türkiye'nin ilk tur seçmelerine katılan Yeşim Karaca, tavuğunu evde hazırladığı ve hazır ürünler kullandığı için Mehmet Şef'ten büyük tepki aldı. Gelin Yeşim Karaca'nın MasterChef performansına göz atalım. Ancak videomuza geçmeden önce Sır Gibi adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yarışmaya Ankara'dan katılan Yeşim Karaca yirmi altı yaşındadır. Yemek yapmayı sevdiğini söyleyen Yeşim, arkadaşlarının ısrarlarıyla geldiğini söyledi. MasterChef'e Trabzon'un yemeği olan ıslama ile katıldı. Yeşim yarışmaya pişmiş tavuk ve hazır yufka ile katıldığı için Mehmet Şef süreyi durdurdu ve yapımcılarla konuşmaya karar verdi. Sen yufkayı hazır olarak almışsın, tavuğu evde pişirmişsin ve didiklemişsin. Ben müsaadenizle bu oylamaya katılmak istemiyorum, dedi. Yeşim ise arkada sadece tavukları didikledim. Bu yemeğin yufkası farklı olduğu için yirmi beş dakikada açamazdım. Ama evet, tavuğu burada haşlayabilirdim, dedi. Mehmet Şef, şimdi biz sekiz yıldır buradayız. Benim sekiz yıldır tatmadığım bir yemek yok. Ben burada protesto hakkımı kullanmak istiyorum. Sebebi şu, sekiz yıldır MasterChef Türkiye'de bir tane yarışmacı olsun ki emeksiz bir şey yapsın. Ben şu anda bu yemeği çok iyi bildiğim için iki arkadaşımı da etkilememek adına yemeğin tarifiyle de ilgili bir şey söylemeyeceğim. Mesela siz gidiyorsunuz marketten bir yufka alıyorsunuz ve tavuğu evde haşlıyorsunuz. Burada millet yirmi beş dakikada döner kesiyor, içli köfte yapıyor. Dolayısıyla ben bugüne kadar böyle bir şey görmedim. Arkadaşlarımdan özür dileyerek protesto hakkımı kullanıyorum ve bu yemeği tatmıyorum, dedi. Somer Şef, yufkadan bir çiğlik geliyor ve pişmemiş, hayır diyorum, dedi. Danilo Şef de hayır oyunu kullandı.